Evet, birbirinden kıymetli izleyenler, değerli takipçilerim. Ben Alex Emi Ümit Yücel. Şu an Gürcistan Batum'dayım. Bugün 02.01.2020, 2020'nin ilk günlerinde Batum'u gezmeye geldik. Kıymetli hayatımın anlamı yol arkadaşımla beraber, değerli dostlarımla beraber. Onlar da orada gidiyor, Sinan Gürsoy ve kıymetli eşi. Ve şu an Batum Limanı'ndayız. Dönme dolabın olduğu yerdeyiz. Aynı zamanda bugün hafif bir yağmur var, çiseliyor böyle. O da güzel, her şeyin ayrı bir güzel tadı var. Ali neydi bu hayatım? Ali? Ali Nino'ya geldik. Onu da çekiyoruz. Meşhur, burada Batum'da meşhur bir yer. Bakıyorsunuz herkes orayı da çekiyor. Ali Nino. Bunlar orayı izliyor galiba. Evet, izlemekte olduğumuz yer Ali Nino. Ama enteresan bir ağaç tabi burada var. Yağmur güzel yağıyor değerli dostlar bugün. Ali Nino'yu bir de yüzlerinden çekelim. Az önce hanımefendiyi çekmiştik. Şimdi de beyefendi galiba bu tarafa bakıyor. Birbirine sırtlarını dönmüşler. Evet. Gürcistan Batum'dan dünyanın derdindeki sevenlerimize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bu arada izlemekte olduğumuz değerli kardeşimiz Rize Ardeşen'den Sinan Gürsoy sanatçı arkadaşım. Gürsoy Köy Sofrası'nın sahibi Ömer Bey ile beraber.
Köy sofrası. Evet.
İki ortaklar. Hem sanatçısı, hem bestecisi, hem işletmecisi. Hepsi bir arada. Abi üçü bir arada abi. Nescafe gibiler vallahi. <laughs> Bu neydi buranın adı Sinancığım?
Ali ile Nino.
Ali ile Nino. Bu herhalde şimdi oynamıyor ama yazları daha sonra hareket ediyor diyorsun.
Bu hareket ediyor. Hareket ışıklandırması var. O böyle içten içe geçiyor, ayrılıyor.
Ayrılıyor, gidiyor geliyor falan. Ama şu an yapmıyor. İnşallah ki bir dahaki seferki geldiğimizde yazında düşünüyoruz buraları bir kameraya almayı. O zaman çekeceğiz hepsini, göreceksiniz efendim. Lütfen Alex, Emi, Ümit Yücel'i izlemeye devam edin diyoruz. Biz ailece buradayız, görüyorsunuz. Bütün dostlarla. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Dünyanın her yerinde bizi seven insanlara, Alex, Emi, Ümit Yücel'i seven insanlara, takipçilerime, akrabalarıma, kuzenlerime, çocuklarımıza kucak dolusu selamlar, sevgiler Batum'dan.
Yağmur işi bozdu yani. Yağmur bayağı bir işi bozdu.
İlk Batum'a çıktığımı zannedeceğiz. Öyle olsaydı çok güzel olacaktı.
Şimdi bunu burada
Her şeyin ayrı bir güzelliği var. Yağmurun da ayrı bir güzelliği var. Ha ne diyorlar? Bak şarkılar var ama. Yağmurun sesine bak, aşka davet ediyor. Cama vuran her damla.
Ali ile Nino gibi.
Değil mi?
Ali Nino'yu da gösterelim.
Ali'ni öyle gösterelim, onu da çekelim. Evet, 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 evet. Olay bu işte. Olay bu. Bakın birisi arka tarafa bakıyor, birisi ön tarafa bakıyor. Küsmüşler galiba, bunlar daha sonra barışıyor. İkisi birden öbür tarafa da bakıyordur tahmin ediyorum. Ama şu an biz çalışma şeklini göremediğimiz için anlatamıyoruz sizlere. Bir başka zaman inşallah çalışırken yakalarsak bir başka videomuzda onu da sizlere paylaşacağız efendim. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Alex Emi izlemeye devam edin diyorum. Alex Emi Ümit Yücel.